Evet arkadaşlar, otoparkla birlikte video anlatma konusunda can sıkıcı bir sorun görmedim.
Evet.
<laughs> Çak çak. Beni en çok trolledikleri şey o.
Trolledim.
Ya.
Can sıkıcı
Can sıkıcı. Bence hiç can sıkıcı bir şey yok. Aslında size alternatif rotaları gösteren bir video hazırlasam iyi olacak. Çok kullanıyorum ama bu alternatif rotalarla ilgili en büyük tavsiyem, eğer ki otobanda ciddi anlamda bir trafik varsa bu gibi böyle kestirme dediğimiz yolları kullanmanız yönünde, ama biz epeydir aklımda, çok yakında onu da bir hazırlayalım. Neyse, bu arada günaydın. Bir vlogla daha karşınızdayım. Şimdi buradan havaalanına doğru, İstanbul'dayım şu anda, havaalanına doğru ilerlemeye çalışıyorum ama tabii ki malum sabah İstanbul trafiği. Ne yapacağız biz bugün? Özetleyeyim onu. Buradan Adana'ya uçacağız. Adana'dan Hatay'a geçeceğiz. Hyundai'nin Türkiye Turu kapsamında Adana ve Hatay arasındaki güzergahına biz de Otomobil Dünyam olarak katılıyor olacağız. Bakalım bizi nasıl bir gün bekliyor. Adana'ya ilk kez gidiyorum. Hatay'a da ilk kez gidiyorum. Ve özellikle kebap seven birisi olarak bu lansmanın benim için önemi ayrı. Tabii sabahın bu saati olduğu için bakıyorum saat daha 8 civarı. Biraz uykuluyum şu an. Kusura bakmayın. Neyse, biraz acelemiz var. Hemen havaalanına ışınlanmak istiyorum. Hadi ışınlanalım. Evet, havalimanına geldim. Uçaktayım malumunuz. Gördüğünüz gibi şimdi Adana'ya uçalım ve lansman başlasın. Ve Adana Havaalanı'na geldik. Hyundai Türkiye Turu kapsamında size bir sürprizim var arkadaşlar. Hatta sürprizlerim var <laughs> demem daha doğru.
Çifter çifter.
Aynen, şöyle aranıza gireyim gençler.
Sana bir güzellik yaptım.
Merhaba arkadaşlar.
Şöyle aynen merhaba.
Sinan'ı da getirdim bu sefer.
Sanırım aynı anda yürüyebiliriz değil mi?
Bugün evet, aynen.
Bugün bir milat mı oluyor?
Geniş açı oğlum o.
Ne oluyor?
Aynen.
Ha?
Tanışmak bugüne kısmetmiş Eren'le.
Şu an titriyorum. <laughs> Aynen.
Nerede Otomobil Dünyam tişörtün?
Ya pardon, siz bir araba anlatıyordunuz değil mi? Bir araba mı?
Bizim bir site var.
Bir araba mı abi? Ne yapıyordunuz siz?
Evet, işte arabalar falan öyle kullanıyoruz.
Ha, aynen.
Testler mesler.
Ha.
Satmıyoruz yalnız ha.
Öyle yani.
Yanlış anlaşılma olmasın.
Kardeş sizin nasıl?
Halk arasında satmıyoruz yani.
Ha ya biz otoparka geldik gördünüz.
Evet.
Her yer otopark biliyorsun.
Her yer orada bak.
Ya abi bu otoparklar çok pahalı ama ya. Ona bir şey yapmak lazım yani.
Öyle. Hele havaalanında var ya.
Maliyeti kurtarmıyor.
40 lira günlük.
Yani siz bayağı zenginsiniz o zaman gençler.
Sen kaç kişi çalışıyor biliyor musun otoparkta?
Yani.
Kaç kişi çalışıyor?
<laughs> Çok.
Bu son olsa güzel olur ya. Şimdi açarız.
Gittiğimiz yola göre değişir
Aynen.
Nereye gittiğimize göre.
gençler bence.
Yol yalnız eğer
Aynen.
Antakya'ya gittiğimize göre.
iki yol var. Bir yol, bir inişi virajlı falan bayağı güzel.
Otopark Eren ben. Otopark nasıl?
Yeni transferimiz.
Yani olur mu abi?
Belli mi arabalar?
Benden otopark. Ya hadi bir yola çıkalım da şey yapalım.
Envanterin rengi. Ev arkadaşımla yürüyoruz. Bir gün dedik oğlum şunu arayalım. Kimmiş neymiş? 350 sterlin hani uygun araba. Eğer temizse alalım. Hani conta monta yanık değilse.
Aynen öyle.
Aradım, Filistinli bir herif. Yarı Türkçe, yarı Arapça, yarı İngilizce. Biz anlaşmaya çalışıyoruz. Abi dedim Ford Taunus işte bir şeyler söylüyor Arapça. Abi anlamıyorum diyorum. <laughs> Sonra en son şeyi anladım.
Ford Ford.
Ha Ford Ford dedi aynen. Dedi gel dedi.
<laughs> Geldi.
Gittim ben de bisikletle. Dedim böyle inceledik işte farı kırık, kaput maput işte bilmem ne. İşte şu kadar bu kadar.
Kardeş bu pismiş ya bu falan yapıyor bak.
Ben aldım arabayı.
Fardan şey yapıyor, diyor ki 10 sterlin.
Aynen. 10 ster.
Fardan 10 sterlin.
<laughs> Ondan sonra aldık arabayı. Arkadaşımdan da 600 lira borç almıştım. Barış diye arkadaşımdan. O ara yoktu çünkü ay sonuna falan geliyordu. Zaten gizli aldım arabayı.
Barış izliyorsa ister bak geri.
Ya Barış, biz ona çok yardım ettik sonra.
Barış selamlar.
Barış çok komik ya. Barış bir gün içip içip arabayı denize düşürmüştü Girne'de.
Ne diyorsun ya?
Şey kalenin orada. Ya, gazetelere çıktı.
Şaka. Ne zaman tam? Dönem?
Sen de oradaydın büyük ihtimalle.
Az çok hatırlıyorum çünkü öyle bir muhabbet.
Böyle arabanın sadece tavanı gözüküyor. Broadway suda böyle dalgıçlar falan geldi. Gece 3'te beni arıyor, ağlıyor. Abi gelin kurtarın beni. Ben dedim herhalde patladı bu. Dedi ne oldu oğlum? Abi araba gitti, araba gitti. Girne'de kaledeyim.
Çok iyi ya.
<laughs> Bunlar bu salak kalede çıkmış tepeye içiyorlar. Araba da şeyde denizin kenarında <laughs> el freni çekmemiş.
Çok iyi ya.
Hop aşağı. Diyor ki el freni çektim, araba da viteste. Ha, tamam canım tamam.
Oha. Tabii tabii.
<laughs>
Kaç duble? <laughs> Ha tabii tabii.
Hem vites hem el freni boşalmış. İkisi birden.
Kompresyon bitmiş falan böyle hani araba.
<laughs> Tabii tabii. Araba demiş ki yüzeceğim kardeş.
<laughs> Neyse. Dalgıç geldi öbür sabah. Arabayı çektik hemen garaja. Abi bütün sıvıları boşalttık. Koltukları söktük, kuruttuk. 1-200'e sattık arabayı.
Şaka.
Aynen. <laughs>
Şaka. Neyse o sattığınız arkadaşa da
Zaten
Kazasız, boyasız.
selam.
yok hayır. Söyledik canım. Bu dedik araba düştü.
Ha.
Bütün sıvılarını biz arabayı söktük zaten, içini yıkıyoruz böyle.
Muayyerdir.
<laughs> Hoş. Hani tuzu gitsin diye.
Çok iyi ya.
Ondan sonra bütün hidroliği değişti. Diferansiyel yağları, motor yağı, karbüratör temizlendi. Ya mekanik araba olunca toparlanıyor. Şimdi bununla gir bitti, bir daha toparlanmaz.
Çok iyi ya.
Elektroniği toparlayana kadar.
Kıbrıs anaları ya.
Ant Bey sizin ne vardı Kıbrıs'ta?
Mıstık.
Kıbrıs'ta hiç Kıbrıs'a uğrayamadık biz ya.
Ben çağırdım aslında gelmel. Bir sürü makine var burada bilmem ne. Draklara gidiyor muydun Cemsa'ya?
Gidiyordum ya, gitmez miyim?
Nasıldı?
Of sen ne konuşuyorsun ya?
Abi Türkiye'de böyle olmuyordu ya. Var ya küçücük ülke dolup taşıyordu.
Abi driftler, draklar.
Ulan bir videolara bakayım, belki sen varsındır orada bak.
Oy oy oy. Oy. Olabilir valla. Ben bir iki tanesini çok net hatırlıyorum. Böyle Tuning Fest gibi bir şey vardı.
Şey kavga çıkanı biliyor musun, hatırlıyor musun?
Onu tam şu an bilemedim.
Subaru lastik ısıtıyordu. Seyircilere biraz fazla yaklaştı. Bir de Lefkoşa, Magosa kapışması falan oluyor ya hep.
Hadi canım. Hadi canım. Ha ha ha.
Böyle bir herif lastik atmıştı arabanın üstüne. Arabadan herifler indi, herif indi, saldırdı.
Olabilir.
Onun arkadaşları ona saldırdı falan.
Yok abi. Ben olsam kesin. Ben şeydekini çok net hatırlıyorum. Senin okulun orada. İşte yakın doğunun oradakini çok net hatırlıyorum.
Cemsa'da.
Tunik Fest gibi bir şey vardı.
Aynen.
Sonrasında drift mirift yapmışlardı. Onu çok net hatırlıyorum.
Aynen.
Bir de Drag da gelmişti bir iki.
Drag'da iyiydi.
Ama sizin o James'e karting'e de hastaydım yani.
Çok iyiydi ya.
Birkaç kere dönmüş.
Ben işte araba almadığım o bir sene, ilk sene arabam yoktu. Ben her gün 20 lira fix karting'teydim.
Yuh.
Her gün ama. Oradaki abla falan tanıyordu artık beni.
Aynen aynen.
Ben orada şeye katıldım. Endurance turnuvaya katıldım.
Hadi ya. İyiymiş. Çok çok güzeldir o pist.
Böyle 3 saat mi 4 saat mi ne? Pist falan aynen çok çok iyiydi ya.
Döndün. Hadi canım. Endurance yani go kartla mı?
Go-kart'la.
Çok iyiymiş.
James Azet oralar hakikaten Türkiye'de yok öyle karting pisti.
Çok keyifliydi ya. Orası neydi öyle?
Aynen.
Biz gidiyorduk, iddialaşıyorduk. Girne'de gidiyorduk.
Tabii tabii.
Evet arkadaşlar, otoparkla birlikte video anlatmak olsa can sıkıcı bir sorun görmedim.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Tak tak. Beni en çok trolledikleri şey o.
Trolledi.
<laughs> Can sıkıcı güzel.
Can sıkıcı. Bence hiç can sıkıcı bir şey yok. Geçen sen de bir resim koydun ya şeyde, denizde.
Bakalım. Ha, hemen haterlar.
Aha.
Oradaki yorum haterlar da on numara yani. Hani ben seni çok ayıplıyorum.
Tabii tabii affetmiyorlar.
Bak şimdi
Takibi bırakıyorum.
Ha bırakıyorum. Eren'le nasıl fotoğraf?
Takibi bırak.
Ulan düşman öldüreceğiz birbirimizi.
Abi, düşman düşman aynen ha. Bu nedir yani? Düşman olun oğlum.
Fanatiklik işte Türkiye'de böyle. Fener Galatasaray gibi.
Abi Türkiye'de aynen ya.
o yavaş yavaş alışıyorlar ama yılın fotoğrafı gibi bir şey yazmış bir tanesi.
Aa sen de mi koydun?
Süper, süper ya yazmış.
Bakalım bizde hater var mı şu ana kadar? <laughs>
Var var herkesin şeyi var. Mesela beni hiç sevmeyen bir tayfa var.
Var abi, bizde de var. Var abi.
Hani seven de var böyle ya bu herifi de hiç sevmiyorum diyen de var.
Ortak bir proje bekliyoruz. Aha yapıyoruz işte. <laughs> Önceden
Aynen öyle.
Birazdan ortak kebap yiyeceğiz.
aynen ortak bak.
Ardından birlikte künefe yiyeceğiz.
Aynen ortak.
Ortak proje.
Abi Hatay'daki bak Hatay'da var ya en kötü yerde künefeye gene de güzel.
Abi evet ya.
O peynir, o şey.
Yerim ben yerim. En kötüsünü de yerim. Siz rahat olun gençler.
Aynen.
Siz yemez.
<laughs>
Ortak bir proje şaka bir yana da yapacağız gençler. Rahat olun. Ama bu size bağlı arkadaşlar. Şimdi bu çok klişe.
Eren'i piste davet ediyoruz.
Çok <laughs> Nasıl?
Clio Kap'a.
Abi o gün ben geliyordum da.
Evet.
<laughs> Ya Sinancığım şimdi gelirim de seni zor durumda bırakmayayım diyorum.
Aynen.
Yoksa ben
Vallahi sıkıntı yok. Ben zaten tek yarışıyorum şu an.
Oo.
En azından bir çek şey olur, güzel olur.
diyorsun ki ya çok güzel olur ya valla.
Ama ben aslında harbiden isterim. Basın sadece basının olduğu iş.
Ben de isterim.
Hı.
Gelsin böyle kapışmak isterim hakikaten pistte.
Aynen aynen ben de isterim. Gayet böyle güzel bir şey olacağını, olabileceğine çıkacağını eminim.
Bay X'le beraber.
Bye.
<laughs>
<laughs> Lan lan! Oğlum otoparkçılar akıllı.
Otoparkçı X Alper kuzenin miydi senin?
Like. <laughs>
<laughs> Değil mi? <laughs>
Abi başka kim
Şirket sırrını
Evet.
olacak ya Allah aşkına.
açıkladın az önce.
O an aklıma o geldi. O an yani Bay X dedim yapalım.
O an.
Şu an onu düşünemeyeceğim dedim.
<laughs> Bay X.
Yaptık yani. Hayvan gibi. Çok netim ya. Hayvan gibi ıslanıyoruz böyle. Yağmur altındayız falan böyle.
Otostik.
Zar zor girmişizse.
O evet.
Bir de böyle bilgisayar öğretmenliği.
Bölüm neydi senin? Bilgisayar.
Bir de böyle çok haşarı zamanlarımızdı. Böyle çok heyecanlıydık.
Tabii canım.
Çok şeydik abi. O da çok güzeldi tabii. O oyun da güzeldi.
Ya Kıbrıs'ta şöyle ilk gittiğin sene nefret ediyorsun. Ulan ben nereye geldim?
Öyle. Öyle. Ben hazırlığı atladım.
Hani hiçbir şey yok.
Hazırlığı atlamasam ben bırakıyordum net yani.
Aynen.
Net yani.
Ondan sonra şey son sene döndükten sonra da acayip özlüyorsun.
Öyle öyle. Aynen öyle valla. Kalsak malsak
Yani burada şimdi hemen sorarlar. Abi gideceğim. Şimdi bak 10 tane mail gelir. Abi bu sene sınava hazırlanıyorum, Kıbrıs yazayım mı diye.
Hı.
gelir gelir.
Bizim okul bayağı, hiç gittin mi son senelerde?
Son işte en son 2010'da ayrıldım, daha da gidemedim.
Ha, daha gitmedin. Yani bizim okulda falan artık Girne yolundan gözüküyor bizim okul.
Şaka.
Bayağı veterinerlik fakültesi açılmış, işte hastane büyümüş.
O kadar yüksek. Ha girmiyor Aynen.
Bizim yakında o. İşte müzeyi büyütmüşler. İşte müzeyi biliyor musun bizim okuldaki?
Yok.
GT40 falan var.
Yok.
Murcielago'lar var. Ya bizim okulun oğlun deli bir müze var.
Onu nasıl Onu duydum ya. Senin için
İşte Skyline'ler 32, 33, 34, 35 hepsi var.
tamam soyguna gidelim.
Aynen direkt yani.
Bir film çıkar oradan bence.
Ya orada aslında bir video çekmek kesin lazım ya.
<coughs>
Hani Key Museum falan
Abi gidip gidip bakmalı aktiviteler beni sarmıyor artık ya.
değil mi?
Mesela ralliye gelmiyorsun diyor.
Kullanmalı bir şeyler.
Abi gidiyorsun bakıyorsun böyle canın çekiyor, insansın yani değil mi?
Değil mi? Bir kullandır.
Böyle
Bak Chrysallis'e veriyorlar şey arıcı.
baba biz geçen gördük Chrysallis'i.
Nerede?
Gördük görmedik mi?
Oğlum Bodrum'da <laughs> bir dayı vardı.
Ha.
Bak Chrysalis dedi, ne oluyor lan dedim.
<laughs>
Bir baktım herife birebir aynısı.
Birebir aynısı ya, herif yürüyor böyle, bırakmış o işleri.
İyiymiş o işleri. Top Gear da şey tutmadı falan.
Bahçıvanlığa başlamış. Tabii tabii. Top Gear değil mi? Tam o da var.
Evet.
Bahçıvanlığa başlamış ya, bildiğin Chrysalis'i gördüm. Keşke fotoğraf çekseydik. <laughs> Adam böyle şaşırıyor böyle, diyor ki ne oluyor falan. Ya ben bir de çok çok enteresan. 2 gün öncesinden böyle ulan diyorum ki şu adamı görmek inşallah nasip olur. Şöyle böyle yani görmek istediğim dünya üzerinde birkaç isimden biri. Abi gittik lansmanda çok komik bir de herif bizim karşımıza çıktı.
Haberiniz yok muydu?
Hiç haberi, kimsenin haberi yok.
Oo, büyük sürpriz.
Ondan sonra böyle dediler ki toplu fotoğraf çekeceğiz. Tamam baba falan. İndik aşağı. Araba yolu aynı zamanda. Toplu fotoğrafı çekilirken bir tane i20 lansmanı. i20 aşağıdan kaptırmış tam gaz geliyor. Ama böyle deli gibi geliyor. Lan ne oluyor ne oluyor herkes? Geldi el freni çekti önümüze döndü böyle.
<laughs>
Lan kim bu apaçı falan yapıyoruz böyle. Rahat bir <clears throat> 60 kişi var rahat. Herif indi böyle ooo falan hani o klasik hareketleri böyle. <laughs> Ondan sonra ben böyle ha tif
Ne? Tif.
Tif abi.
Ben böyle tif diye kaldım ama komik olan şey bir de şu. Mesela 60 kişi var ya, bir 15 hadi 20'si hani tif nedir falan, adını da bilmiyor fit falan.
Tanıyor. Kimdi?
Gerisi abi tif. Tif kim?
Tif mi?
Tif lan. Bu kim lan falan.
Şey mi?
Düşün yani.
GIF falan mı?
Hani o da biraz şeydi yani, hani trajikomik boyutuydu.
Düşün yani. Trajikomik, aynen öyle.
Ama abi herif nasıl cana yakın, nasıl böyle can...
Tabii canım o ya onlar öyle genelde zaten.
Yani ben hani böyle bir şey görmedim ya.
Yabancılar genelde öyle cana yakın sıcakkanlı şey oluyor.
Aynen aynen aynen. Yani tamam herif belki maddi bir durum da olmuştur, o ayrı mevzu da. Ama adamın yani yani hakkını ama yani böyle bir şey olamaz yani.
Hakkını verdi yani. <laughs>
Bu kadar bir doğallık ben görmedim. Bayıldım yani herife. Bayağı bayıldım. Tif amca falan diyordum artık böyle.
Aynen.
Çünkü bir tek orada değil, akşam yemekte.
Tif amca çek falan iki duble.
Aynen, akşam yemekte biz de ertesi gün sabah kahvaltıya indim. Kahvaltı inmiş tek başına oturuyor böyle güneşleniyor falan. Hani seviyor onlar güneş muhabbetini.
Hadi ya.
Hemen çöktüm yanına.
Hemen hemen sahnesi var, fotolar motolar. Ondan sonra böyle bayağı konuşuyoruz, anlatıyorum. Diyorum ki, başkan diyorum, biz burada diyorum Ferrari süremiyoruz, ona bir çözüm bul falan diyorum.
<laughs>
Diyor ki biz de bulamıyoruz oğlum diyor ya. Arkada kestireceğim mi? Benim arabamda arkada kestiren ilk insan mı olacaksın?
Kestim.
<laughs>
Şimdi hunharca gazlayacağız.
Viraj bulamasam bile size düz yolda sanki kuka varmış gibi şey yapacağım, slalom yapacağım gençler.
Çağır çöz.
Rahat olun.
Şey yap, panik atak modeli yap.
Yaz yaz niye işte bu. Şu an bak o Georgia oldum o vardı ya.
Oğlum bu arabanın arka koltuğu
Hmm. Yo, ben de bir snap atayım. Merhaba arkadaşlar, karnımızı doyurduk. Eren'e verdik direksiyonu. Şimdi çalkalayacak bize.
sindirecek bütün yemekleri, yediğimiz kebapları, künefeyi.
Aynen öyle.
Oğlum çıkartacağız ki yenisini yiyebilelim. Yoksa yarım saatte bir yiyemeyiz yani.
Yani ben kemerimi takıyorum ama sen üzerine alınma.
Tak tak.
Yani ben takıyorum.
Yok yok estağfurullah. Ben bak Sinan'da da taktım, ben takarım.
Hı hı.
Ben de takarım.
Ben takarım canım.
Takarım.
Her zaman.
Yani ben de her zaman yani her zaman kemer takarız yani biz.
Kemer takılır.
Arkada önde fark etmez hep yani.
Aynen öyle. Benim de şöyle bir özelliğim var.
İnsan
Kimin yan koltuğuna otursam bir gaza gelip gazlamaya başlar.
harbi mi?
Hep ama var ya.
Yok o.
Allah Allah.
Aynen.
<laughs> Eren gazlayacak ama seninle alakası yok, emin ol.
Aynen.
Kıbrıs'ta bizim çocuklar şey yapıyordu, araba kiralıyordu böyle Focus, Fiesta, tamam mı?
Ha tabii tabii fix.
Fix ama devamı komedi, gerçekten kendim şey yapmak için söylüyorum. Getiriyorlardı abi. <laughs> Hadi abi bizi dağa götür.
Hadi daha git.
Ya oturuyorlardı ya, takıyorlardı kemerleri.
Şeye.
Dağ, Lefke yolu bir de Girne yolu dağdan.
Girne yolu. Girne yolu.
Abi o yollar da nasıl tatlı, nasıl tatlı böyle.
Bir de o Girne'nin Ciglos diyorlar. Biliyor musun o Girne'nin sol virajları falan var. Böyle iyice oturtup dönüyorsun.
Aynen.
Ya oralar harika.
Aynen aynen aynen. Ha ha şey aşağı inelim diyorsun, tamam.
Aşağı iniş.
Bir o bir de havaalanına giden dağ yolu vardı.
Aşağı iniş.
O yolu gördün mü bilmiyorum.
Evet. Evet.
Orası full viraj.
Orası da bayağı olay. Bir de Lefke yolu vardı abi.
Evet.
Orası da dağ yolu falan.
Lefke yol da çok iyi.
Dağdan gidilen bir yol. Of yani böyle.
St. Hilarion'a çıkan yol da ya çok kısa ama orası da güzel.
Ha, aynen. Aynen abi.
Orada böyle iniş var. Tam el freni çekip dönmelik orası.
Aynen abi. <laughs> Aynen abi.
Değil mi?
El freni, el freni ne varsa çekiyordu.
<laughs> Aynen.
Gene kiralıksa <laughs> tamam yani.
Aynen. <laughs> En hızlı araba kiralık zaten.
Aynen abi aynen. Şu Fiesta'nın eskisi vardı o zamanlar. Onu getiriyorlardı.
Tabii zaten fix bunlardan vardı.
Ha tabii.
Lacivert, kırmızı plaka.
Aynen. Aynen 1.4. O araba nasıl gidiyordu bana şeydi, Aresti yani.
1.4. Tabii tabii.
<laughs> Bayağı Aresti.
Şeyden sonra Renault şey senin arabadan sonra.
Tabii tabii. Tabii canım. Bayağı Aresti yani. Türkiye'de dizeli vardı çünkü. Benzinisi gelince biz böyle tamam diyorduk. Getirin oğlum diyordum. Getirin şey yaparız diyordum.
Bizim okulun çemberi vardı. Bilirsin zaten Cemsa'daki çember.
Aynen.
Hep otostopçular oluyor.
Aynen.
Siyahi arkadaşlar alırdım böyle Ganalı manalı ver yanı art diye.
What the?
Ha, aynen ha, arkada böyle oh god oh god falan ileride herif falan böyle.
Come on. <laughs> Oh God, oh God.
Ama
Abi, abi bana da her türlü denk geldi bu arada.
onlar çok iyiydi ya, çok eğlenirdim.
İlginçtir Lefkoşa Çemberi'nde de şurada ben de otostop çektim. Hani aldığım da oldu. Siyahisi, ondan sonra işte Hristiyanı, gel bizim ayinlere diyeni. Hani <laughs> her türlü oğlum bayağı şeysin yani böyle kültür şeysi yani.
Tabii tabii. Aynen. Nijeryalı falan arkadaşlar vardı. Onlar ayin yapıyordu.
Aynen aynen. Bizim burada bulunma sebebimiz arkadaşlar bu arada Hyundai'nin Türkiye turu kapsamındaki bir ayağına katılmak yani bu çocuklarla birlikte bu otoparkçı.
Toplayınca Türkiye turu oluyor.
Aynen. Toplayınca herkesinkini yapınca Türkiye turu oluyor. Bize virajlı etabı özellikle verdiler ki hani orada aracın dinamiklerini, yana yatma eğilimleri falanı filanını o kısımda hani şey yapın diye.
Tanıyalım diye.
Ondan dolayı yani baktığın zaman tam değerini almışım bu arada.
Antakya.
Evet evet hakikaten ha.
<laughs> Hoş oldu yani benim için.
Antakya havasında yürüyor mu yürümüyor mu?
Aynen Antakya'da bu arabayı pistte kullandım. Enteresandır bu araba beni sevdi.
Burası da iyi tutar ha.
Os.
Neymiş o?
Sonu şeymiş. Sonu uzayanmış, kapananmış aynen.
Kapanıyor.
Ben açıyor zannediyorum.
Bir de bayağı tutuyor.
Hayvan ya. Çok güzel tutuyor.
Şey tır lastikleri çok ısındığı zaman desenlerini bırakıyor. O şey yani. O ha?
Kontinental vardı değil mi bunda? Kontinental vardı galiba.
Conte 19. 225 40 19 mu öyle bir şey.
Baba zaten tırtık ekstra yani biliyorsun.
İşte o tırtıklar tırların lastiklerinin tırtığı aslında.
Aynen. Aynen. Ha.
Yol eriyor çünkü yazın.
Ha.
Onlar geçince öyle tırtık oluyor bak. Bunlar hep lastik deseni.
Şaka. Ha, doğru diyorsun lan.
Şey değil yani.
Doğru diyorsun.
Bilerek yapılmış bir şey değil.
Özellikle yapılmış bir şey. Doğru diyorsun aslında.
Ama iyi tutuş sağlıyor. Özellikle ıslakta falan. Fren koydun mu geliyor ya, duruyor.
Ee,
Dur, ne oldu?
<laughs> Şimdi görürsün.
Radar mı var?
<laughs> Baksana.
Aa, hi.
Başkan!
Bak öyle bir şeyle de çekiyordu galiba böyle eliyle.
O aynen onu kesin yedi de bakalım bizi radar onu.
Radar 10.
Arkadaşlar Hatay'da da
Neyse, cezayı Eren yer, Eren öder. Sıkıntı yok.
ya arkadaş ya banka şeyim de iptal edildi zaten. Arkadaşlar Hatay'da da radar var bu arada. Onu da söyleyelim.
Var, olmaz mı?
Yani hani buraya gelip ben 200 gideceğim demeyin. 200 zaten gitmeyin. O da ayrı bir konu. Niye gidiyorsun ki 200? Bence hiç gerek yok yani. Hani baktığın zaman gitmiş biri olarak çok gereksiz. Ben çıktım oraya, orada bir şey olmuyor.
Uzun yolda zaten ben sana söyleyeyim. Geçen Facebook'ta da öyle bir post gördüm. Yani 120 ile gitmek arasında 200 ile gitmek arasında 5-6 dakika mı 10 dakika mı ne oynuyor
Ha. Aynen.
Aynen öyle.
uzun yolda.
Aynen. Hiçbir şey oynamıyor. Aynen öyle.
Deli gibi yoruluyorsun, stres oluyorsun.
Aynen, kasıyorsun bir de falan deli gibi.
Tabii tabii. Ha nedir? Ne oluyor biliyor musun uzun yolda? Böyle gidiyorsun 120 ile uykun geliyor. Bir kapatacaksın, makine olacak altında.
Evet. Aynen. Bir açılacak, rahatlayacak.
İki viraj kasacaksın. Ha, uyanacaksın, ayılacaksın.
Aynen, aynen.
Sonra devam.
Aynen. Bir rahatlayacak.
Yoksa başka şey yok yani.
Bir esprisi yok.
Sonra bak şimdi çevirirler. Direkt ben derim abi bu yaptı.
Aynen aynen. Ben de derim abi, ben yaptım derim de.
Biz Onur Koray'la, Onur Koray'ı biliyorsun.
Çok şükür. Bilmem.
Ha, aynen.
Aga memnun.
Almanya'ya gitmiştik biz onunla. 2010'du galiba, 2011 ya da daha ilk zamanlar Mercedes'le Almanya'ya gittik.
Süper.
SL falan kullanıyoruz. Ben 2 günlük.
Günübirlik mi? Ha iyi.
SL kullanıyoruz.
Esel.
O kullandı önce falan. Sonra ben kullandım. Ben tabii gazlıyorum. Daha bir de güzel dağ yolu. Ağaçlı, iki yana ağaçlı, tertemiz kaymak asfalt. Ben gazlıyorum. 306 beygir, SL 350. Ben böyle dedim, şimdi biz dedim polis çevirse dedim kesin hapislik falan oluruz. Vallahi ben derim dedi. Ben kullanmıyorum, ben karışmam.
Vallahi der ama.
<laughs> Aynen.
<laughs> Der yani, şaka değil.
Aynen.
<laughs>
Evet, çünkü bakıyorum yanda frene falan basıyor bazen, tamam mı? Böyle hani o esansı aldım ben zaten.
Aynen. Yani otomobillerin bu kadar içinde olan biri olarak arkadaşlar, hızlı gitmekten ziyade sizlere tavsiyem hızlı dönmenizdir. Asıl bir otomobil tutkununun kafa yorması gereken, yapması gereken nokta bence budur.
Aynen öyle.
Bir virajdan maksimum aldığın zaman aldığın hazzı hiçbir şeyden bence alamazsın ki.
Fren performansı.
Bunu yaptığınızda 40, 50, 60 gibi bir hız olabilir. O oradaki limitte zaten bir yere girsen bir şey de olmaz sana. Ki bir yere de girmezsin. Onu alıştır alıştır yaparsan, o olayı böyle kanıksarsan iyice olay tamamdır. Özetle Otopark ve Otomobil Dünyam'dan saygılar, selamlar, sevgiler, kucak dolusu. Bu olmadı, kucak dolusu. Bu hiç olmadı. Bu televizyon kapanışı gibi oldu.
İşte <laughs> şey, anladın.
<laughs> Yavaş yavaş kayış.
Kayıyor.
Aynen.
Kam
Fazla vakit
Kayış.
çekiyor.
Aynen aynen.
geçirince, beraber yemek yiyince.
Yavaş yavaş. Neyse arkadaşlar, Hatay'dan sizlere selamlar, saygılar.
Sevgiler, saygılar.
Başka bir şeylerde, projelerde bu arkadaşlarla, şunlarla var ya, arkada da var bir tane.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay X'i getirin bana.
Bay X geliyor sana canım, sen dur. <laughs> Otele geldik, yerleştik. Şimdi otoparkçı çocuklar havuzdaymış galiba. Bana bilgisi geldi. Gelin şimdi havuzda onları bir basalım.
Daha fazla test videosu için videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
475 beygiri çevirmeme izin veriyor bu otomobil. Muhteşem bir ivmeler.